3I/ATLAS. Bu sıra dışı yıldızlararası nesne kısa süre önce Güneş'e tehlikeli bir şekilde yaklaştı ve o kritik anda yaptığı şey dünyanın dört bir yanındaki astronomları tamamen şaşırttı. Bilim insanları bir kez daha bu garip ve açıklanamayan aktiviteyi inanamadan tespit ettiler. Daha da önemlisi, ATLAS sonunda yerçekimi dışı ivmenin açık belirtilerini gösterdi, ancak ciddi bir sorun, bir gizem var. En önemli yeni görüntülerden biri NASA'nın Sponge uydu konstelasyonundan geliyor ve 27 Ekim 2025'te Atlas'ın Güneş'e en yakın noktası olan perihelion'da olduğu anda çekildi. STEREO, Güneş-Dünya ilişkileri gözlemevi ve Güneş ve Heliosferik gözlemevi gibi diğer gözlemevleri de bilim insanlarını tamamen şaşkına çeviren çarpıcı yeni görüntüler yayınladı. En son verilere göre ATLAS, periheliona ulaşmadan hemen önce beklenmedik ve olağandışı bir hızla aniden ve hızla parlamaya başladı ve parlaklığı Güneş'ten uzaklığın 7,5'e yükseltilmesiyle yaklaşık olarak orantılı bir artış gösterdi. Kısacası nesne Güneş'e yaklaştıkça bilim adamlarının sadece mesafeye dayanarak normalde beklediklerinden çok daha parlak hale geldi. Güneş sistemimizdeki hiçbir kuyruklu yıldızda daha önce bu kadar aşırı ve hızlı bir parlaklık artışı gözlemlenmemişti. Bu ani ve kontrolsüz parlaklık artışı sadece iki anlama gelebilir. Ya kuyruklu yıldız son derece güçlü, hatta şiddetli bir aktivite göstererek muhtemel olmayan miktarda gaz ve toz salıyor ya da güneş ısısına yoğun ve şiddetli tepki veren çok sıra dışı bir kimyasal bileşime sahip. Bazı bilim adamları Atlas'ın daha önce Mars'a yaklaşırken de aynı garip ve rahatsız edici davranışı sergilediğini belirtti. Sonra aniden hiçbir uyarı olmadan gezegene yaklaşırken parlaklığı arttı. Şimdi bunu tekrar yapıyor ve Güneş'e en yakın noktadan geçmeden hemen önce ani ve tamamen beklenmedik bir parlaklık artışı gösteriyor. Bilim adamları bu tekrarlayan ve şaşırtıcı örüntünün gerçekten dikkat çekici ve son derece gizemli olduğunu söylüyorlar. Ancak ATLAS hakkında en ilginç ve ilgi çekici keşif, bilim adamlarının artık onun saf yerçekiminin öngördüğü gibi hareket etmediğine dair açık ve somut işaretler bulmuş olmalarıdır. Kısacası, Güneş'in yerçekimi etkisine ek olarak başka bir şey, görünmez bir güç ona küçük ama açıkça ölçülebilir bir ivme kazandırıyor gibi görünüyor. Bu etki yerçekimi dışı ivme olarak bilinir ve dünyanın dört bir yanındaki astronomların dikkatini bir mıknatıs gibi çekmiştir.
Pasadena'daki NASA Jet Propulsion Laboratory'de navigasyon mühendisi olan David de Farnocchia'ya göre yeni ve doğru veriler ATLAS sondası Güneş'e çok yakın uçtuğunda beklenenden biraz daha hızlı ve daha yoğun bir şekilde hızlandığını gösteriyor. Ek hızlanma, günde 3,10-11 ile 2,10-10 astronomik birim kare arasında son derece küçüktür. Ancak bu ivme hassas ve karmaşık yörünge hesaplamaları üzerinde gerçek bir etkiye sahip olacak kadar büyük. Bilim adamları bu yerçekimi dışı ivmenin kesin ve kesin nedeninin henüz tam olarak anlaşılmadığını söylüyor. En olası ve yaygın açıklama, Güneş'ten gelen ısının kuyruklu yıldızın içinde hapsolmuş buzu buharlaştırarak gaz salmasına neden olan bir süreç olan gaz salınımıdır. Kaçan gazlar küçük doğal jet motorları gibi davranarak nesneye küçük ama sabit bir itme kuvveti uygular. Ancak bilim adamları bu olağan dışı etkinin gerçek nedeninin doğrudan ve çürütülebilir bir şekilde doğrulanmasını hala sabırsızlıkla bekliyorlar. 3I ATLAS, Güneş'in arkasından geçtikten sonra tekrar görünür hale geldiğinde bilim adamları bu ivmenin hem gücünü hem de yönünü daha doğru ve kesin olarak ölçebilecekler. Eğer beklenenden daha güçlü olduğu veya gaz salınımı teorisiyle uyumsuz bir yöne işaret ettiği ortaya çıkarsa, daha önce Oumuamua ile yaptıkları gibi cesur yeni olasılıkları yeniden gözden geçirmeleri gerekebilir. Harvard profesörü Avi Loeb, gaz salınımı gerçekten bu kadar güçlüyse Atlas'ın hızla ve durdurulamaz bir şekilde kütle kaybettiği anlamına geldiğini de belirtti. ATLAS tekrar görünür hale gelip dünyaya yaklaştığında astronomlar ölçülen gerçek kütle kaybının gaz salınımı sonucu beklenen değerle uyuşup uyuşmadığını kontrol edebilecekler. Eğer uyuşmazsa Atlas'ın bu gizemli ve sabit itiş gücünü oluşturmak için başka bir bilinmeyen mekanizma kullandığı anlamına gelebilir. Belki de bu doğal bir kuyruklu yıldıza kasıtlı olarak benzeyen ince, gelişmiş bir uzay aracı benzeri yapı gibi daha sıra dışı bir şeydir. Ancak asıl sürpriz, bilim adamları uzay güneş kameralarından gelen yeni görüntüleri analiz ettiklerinde ortaya çıktı. ATLAS şu anda Güneş tarafından dünyadan gizlendiği için güneşin parlaklığını engelleyerek yakındaki nesneleri gözlemlemek için kullanılan özel aletler olan koronagraflar kullanılarak izleniyor.
Bilim adamları son derece hassas özel renk filtreleri aracılığıyla kuyruklu yıldızın ışığını analiz ettiklerinde kesinlikle olağanüstü bir şey gözlemlediler. 3I of A T L A S, Güneş'in kendisinden daha mavi görünüyordu. Ancak bu, kuyruklu yıldızın çıplak gözle açık, mavi göründüğü anlamına gelmez. Aksine, Atlas'ın ışığının güneş ışığından daha fazla mavi dalga ve daha az kırmızı ışık içerdiği anlamına gelir. Başka bir deyişle renk dengesi açıkça ve endişe verici bir şekilde maviye kaymıştır. Çığır açan yeni makalenin yazarları, Atlas'ın parlaklığındaki hızlı ve şiddetli artışın nedeninin Güneş'e benzer bir mesafede bulunan Oort bulutundaki çoğu kuyruklu yıldızın parlaklık artış oranını önemli ölçüde ve dramatik bir şekilde aştığını, ancak bunun nedeninin tamamen bilinmediğini belirtti. Ayrıca Profesör Avi Loeb, 13'ün Güneş'ten daha mavi görünmesinin çok çok şaşırtıcı olduğunu belirtti. Tozun saçılan güneş ışığını kırmızılaştırması ve nesnenin yüzeyinin güneş fotosferinin 500 Kelvin sıcaklığından bir derece daha soğuk olması beklenir, bu da onu güneşten daha kırmızı görünmesini sağlar. Ancak bu daha mavi spektrum temel öneme sahip bir soruyu gündeme getiriyor. ATLAS, Güneş'ten daha sıcak olan kendi iç enerji kaynağını kullanıyor olabilir mi? Avi Loeb, bu garip ve rahatsız edici gözlemini bu yıldızlar arası nesneyle ilişkili giderek uzayan anomali listesine ekledi. Son raporlar nesnenin bilinen yerel kuyruklu yıldızlardan beklenenden çok daha fazla olağan dışı bir parlaklığa ulaştığını gösteriyor. Güneşin arkasında kaybolmadan önce bilim adamları 3I Atlas çevresinde başka garip davranışlar da gözlemlemişlerdi. Uzun bir süre Güneş sistemindeki yolculuğu boyunca ATLAS, Güneş'e doğru sürekli olarak işaret eden zayıf ama belirgin bir toz akışı olan bir antikoma sergiledi. Ancak perihelyona ulaşmadan hemen önce bu antikoma aniden ve dramatik bir şekilde tersine döndü ve çoğu kuyruklu yıldızda olduğu gibi Güneş'ten uzaklaşan normal bir kuyruk haline geldi. Bilim adamları ayrıca nesnenin etrafında dağılan güneş ışığının çok olağan dışı bir şekilde davrandığını gözlemlediler. Daha önce hiçbir kuyruklu yıldızda gözlemlenmemiş, kesinlikle hiç görülmemiş bir ışık etkisi olan güçlü ve net bir negatif polarizasyon gösterdi. En şaşırtıcı olanı, Atlas'ı çevreleyen gaz parçacıkları katmanlarının tamamen beklenmedik bir şekilde bir tür koruyucu ve kararlı bir kabuk veya zarf oluşturuyor gibi görünmesiydi.
Devrim niteliğindeki yeni veriler, bu nesnenin çekirdeğinin etrafındaki iç kısmın esas olarak nikelden oluştuğunu ve çok az veya neredeyse hiç demir içermediğini gösteriyor. Şaşırtıcı bir şekilde koma ile karışık başka bir tabaka siyanür bileşikleri açısından zengin görünüyor. Son olarak dış gaz zarfı karbondioksit ve karbon monoksit tarafından domine ediliyor. Bu, yüzeye yakın malzemenin daha uzaktaki malzemeden çok çok farklı olduğu anlamına geliyor. Bu da daha önce hiç bu kadar net bir şekilde gözlemlenmemişti. Böylesine dengesiz ve tabakalı bir kimyasal bileşim, nesnenin tamamen farklı ve garip bir ortamda oluştuğunu düşündürebilir. Bu yıldızlar arası nesnenin en iyi ve en net görüntüsü Mars keşif uydusundaki HiRISE kamerası tarafından çekilmiştir. Ancak NASA, hükümetin finansmanının askıya alınması nedeniyle bu görüntüleri henüz yayınlamamıştır. Bununla birlikte bazı bilim adamları NASA'nın Atlas'ın en iyi görüntülerini kasıtlı ve bilinçli olarak sakladığını düşünmektedir. 2 Ekim'de Atlas, Mars'a 30 milyon kilometre mesafeden yaklaştı ve Mars keşif uydusundaki HiRISE kamerası nesnenin birkaç görüntüsünü çekti. Bunlar elimizdeki en yüksek çözünürlüklü görüntülerdir. Bu, hükümetin kesintilerinin NASA'yı etkilediği günün ertesi günü gerçekleşti ve verileri almadık. Son yakın uçuşlarından sonra Atlas şimdi Jüpiter'e doğru ilerliyor. Yolculuğunun bu bölümünde Atlas dünyaya hiç olmadığı kadar yaklaşacak ve bilim insanlarına nesnenin en iyi ve en ayrıntılı görüntülerini yakalamak için mükemmel ve eşsiz bir fırsat sunacak. Jüpiter'i geçtikten sonra Atlas, Güneş'ten yolculuğuna devam edecek ve onu Güneş sistemimizin en uzak noktalarına götürecek hiperbolik bir yörünge izleyecek. Atlas, Güneş sistemine ilk olarak Yay takım yıldızından girmişti. İlginçtir ki bu ünlü ve gizemli WOW sinyalinin bir zamanlar tespit edildiği gökyüzünün aynı bölgesidir. Jüpiter'i geçtikten sonra nesne Başak ve Aslan gibi takım yıldızlarından geçerek uzaydaki yalnız yolculuğuna devam edecek. Bugünlük bu kadar. İlginiz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.